Merhaba arkadaşlar. Öğrencileri bir konudan dolayı uyarmak istiyoruz. Çünkü birçok öğrenci bunu bilmeden sınıfta kalıyor. Peki nedir bu konu? Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Birçok öğrenci buna dikkat etmiyor. Çünkü bu sorumluluk sınavları. Öğrenci notunu ellinin altında ama ortalaması ellinin üstünde diye sınıfı geçeceğini düşünüyor ama yanlış düşünüyor ki, e, bir sene içerisinde bu durumdan dolayı sınıfta kalan birçok öğrenci var. Peki bu durum nasıl çözülecek veya ne gibi, e, sorunlar yaşatabilir? Şunu belirtelim. Örnek veriyorum lisedesiniz, onuncu, on birinci ve on ikinci sınıfları ilgilendiriyor bu durum. Örnek veriyorum lisedesiniz, genel ortalamanız ellinin üstünde. Yani o örnek veriyorum altmış ortalamanızda ama edebiyatınız ellinin altında. Yani, e, edebiyatın ortalaması ellinin altında, sınavınız ellinin altında. Ne olur, sınıfta mı kalırsınız? Hayır, sınıfta kalmazsınız ama sınıfı geçerken de sorumlu geçersiniz. Yani örnek veriyorum bu sınıfı geçtiğiniz onuncu sınıfsınız ama seneye yani on birinci sınıfta da edebiyatın sorumluluk dersini, sorumluluk sınavını vermekle yükümlüsünüz. Eğer ki edebiyatın sorumluluk sınavını da geçemezsiniz, e, veremezseniz o sene içerisinde diploma alamazsınız. Yani, e, şöyle ki on ikinci sınıfa geldiğinizde mezun olamazsınız bu sorumlulukları verene kadar. Ama tabii ki sorumluluk sınavları normal sınavlara göre daha kolay oluyor. Öğretmenler bunu daha kolay soruyor. O nedenle sizler bu konuyu yapabilirsiniz. Yani çok da, e, zorlanmayın ama eğer ki üst, e, üst üste iki üç sene kalırsanız da sınıfta kalma ihtimaliniz çok daha artıyor. O nedenle bu duruma lütfen dikkat ediniz. Sizleri de bu konuda uyarmak istedik. Sorularınız varsa yorumlarda sormayı unutmayınız. Çünkü tüm sorularınızı da bu şekilde yanıtlamaya çalışacağız. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek